A kitapçığı bir, B kitapçığı üçüncü soru. Ee, sarkaçlarla alakalı soru. Yay sarkacı ve basit sarkacın periyotlarını yazarsak, yay sarkacının periyodu iki pi kök içerisinde m bölü k. Ee, ortamın çekim ivmesine bağlı değildir. Önemsiz. Basit sarkacın periyodu iki pi kök içerisinde L bölü G. Cismin kütlesine bağlı değildir. K cisminin kütlesi artırıldığında cisimlerin hareket periyotlarının eşitinden eşit olabilmesi için e, periyodu artırıldığın periyodu artmış olur. O zaman periyodunu azaltmak için daha büyük bir yay kullandığımızda yay sabitini artırırız. Yay sabiti artarsa periyot aynı kalmış olabilir. Eşitliğin sağ aynı kalabilmesi için L'nin e, kütlesinin artırılması L'nin periyodunu değiştirmeyeceğinden dolayı önemsiz. E, L cisminin bağlı olduğu ipin boyunu artırırsak e, yay sarkacının periyodu arttığı için basit sarkacın periyodu da artmış olur. Böylelikle bu da olabilir. Onun için cevabımız C şıkkı olur. A kitapçı iki, B kitapçı dördüncü soru. Cisme hareket süresince sabit sürtünme kuvveti etki ettiğine göre, sürtünme kuvveti sabit, cisim aşağı doğru hızlanabildiğine göre cisme etki eden M G sinüs alfa sürtünme kuvvetinden daha büyük olacaktır. E bu durumda net kuvvet sabit olur. Sabit. Net kuvvet sabit olduğu cisim sabit olduğu için cisim sabit bir ivmeyle hızlanacaktır. Cisim sabit bir ivmeyle hızlanır. Dolayısıyla sabit bir ivmeyle hızlandığı için A K ile A L eşit olur. V K hızlanacağından dolayı V K V L'den ne olacaktır? Küçük olur. Bu durumda cevabımız Denizli olacaktır. A kitapçığı üç, B kitapçığı birinci soru. E, sürtünmesi önemsiz bir kaykay üzerinde Ali'nin yere göre hızı sıfırdır. Dolayısıyla e, bir momentum sorusu. Ali elindeki bir topu yatay doğrultuda fırlatıldığında başlangıçtaki momentum, e, ilk momentum sıfır olduğu için son momentum da sıfır olması lazım. E, bunun için Ali topu fırlattığında yatay bir momentum oluşacaktır. Ali belli bir yükseklikten topu fırlatıyor.
Dolayısıyla Ali kaykay ile birlikte topun atış hızına zıt yönde bir e, momentuma maruz kalmış olacaktır. Veyahut da hızı zıt yönde olmuş olacaktır. Onun için birinci öncülümüz doğru. Momentum sıfır olabilmesi için. Ali'nin topa uyguladığı ortalama kuvvetin büyüklüğü topun Ali'ye uyguladığı ortalama kuvvetin büyüklüğüne eşit olacaktır. Momentum değişimi itmeye eşitti. Momentum değişimi itmeye eşitti. Aynı sürede aynı sürede aynı e, itmeye maruz kalacakları için, momentum değişimine maruz kalacakları için Ali'nin topa uyguladığı ortalama kuvvetin büyüklüğü topun Ali'ye uyguladığı ortalama kuvvetin büyüklüğüne eşit olmuş olacaktır. Topun atıldıktan bir süre sonra ve hareket ettiği herhangi bir andaki momentumun büyüklüğü, ee, Ali topu attıktan sonra top aşağı doğru bir yatay atış yapacaktır. Fakat Ali ile kaykay, Ali ile kaykay ters yönde bir e, hareket yapacaklardır. Topun atıldıktan sonra hızı e, yere göre hızı sürekli değişeceğinden dolayı, yatay atış olduğundan dolayı hızı değişeceği için momentumların büyüklüklerinin eşit olması mümkün olmaz. A kitapçığı dört, B kitapçığı ikinci soruya baktığımızda manyetik alanlarla alakalı, akım geçen telin çevresinde oluşan manyetik alanlarla alakalı bir soru. Ee, zıt yönlerde eşit şiddetli akım geçmektedir. Zıt yönlerde eşit şiddetli akım geçiyorsa o zaman e, K noktasındaki manyetik alanın yönü şekildeki gibi ise X noktasındaki X noktasındaki e, akım geçen telin sayfa düzleminden içeri doğru olması lazım. E, Y noktasındaki zıt yönlü olduğu için de sayfa düzleminden dışarıya doğru olması gerekiyor. E, bu durumda e, yine sağ el kuralından sağ el kuralından yönler bulunursa L noktasında her ikisinde manyetik alanın aşağı doğru olduğunu, M noktasında ise M noktasında ise e, yakın olanın yukarı, uzak olan yani e, L no, e, X noktasındaki manyetik alanın aşağı doğru, X noktasındaki telin manyetik alanın aşağı doğru, Y noktasındaki telin manyetik alanında yukarı doğru olduğunu görürüz. Eşit şiddette oldukları için yukarı doğru olan manyetik alan daha büyük olacaktır. Onun için bileşke manyetik alanın yukarı doğru olması gerekir. E, bu durumda baktığımızda L noktasında aşağıya, K, M noktasında ise yukarı doğru olması gerekiyor. Onun için cevabımız E şıkkı olmuş olacaktır. A kitapçı beş, B kitapçı yedinci soru. Sabit açısal hızla dönen e, kamikazenin dediğine göre açısal hızın sabit olması Hız sabit ise merkezcil kuvvet de sabit olmuş olur. Kuvvet sabit olur. E, merkezcil kuvvetin sabit olması e, her noktadaki merkezcil kuvvetin aynı olduğunu gösterir. Merkezcil kuvvetler arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Merkezcil kuvvetler arasındaki ilişki açısal hızın sabit olmasından dolayı merkezcil kuvvetler arasındaki ilişki de eşit olmuş olacaktır. Yani cevabımız Denizli olur. A kitapçığı altı, B kitapçığı sekizinci soru. E, açısal moment sorusu. Sabit açısal hızla dönmekte olan diske yapışması sağlanıyor. Sağlanıyor. Mil ve hava sürtünmesi önemsenmeyen bu sistemde oyun hamuru yapıştıktan sonra dönme eksenine göre diskin diyor. Burada dikkat edilmesi gereken diskin açısal momentumu, e, diskin eylemsizlik momenti ve e, açısal hızı arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Burada sistem olarak sormuş olsaydı sistemin açısal momentumu korunur diyecektik. Sistemi sormadığı için e, ve sistemin açısal momentumu korunması için kütle arttığından dolayı sistemin eylemsizlik momenti arttığından dolayı sistemin açısal hızı azalmış olacaktır. Sistemin açısal hızı azaldığı için e, diskin e, disk olarak düşündüğümüzde sistem için disk olarak düşündüğümüzde diskin açısal hızı azalır. Diskin açısal hızı azalır. E, sonra diskin açısal momentumu I çarpı omega. Diskin açısal eylemsizlik momenti değişmez disk için diyoruz. Çünkü diskin herhangi bir kütlesi ya da yarıçapı değişmediği için açısal moment değişmez. Çünkü m r kare olarak düşünürsek değişmez. E, dolayısıyla bu azaldığı için açısal momentum da ne yapacaktır? Azalmış olacaktır. Dolayısıyla açısal momentum azalır. Açısal hız azalır. Değişmez. Cevabımız Denizli. A kitapçığı yedi, B kitapçığı beşinci soru. Cansu'nun e, verdiği ilk hızla, Cansu'nun verdiği ilk hızla çembersel rayda tam bir tur atması ve sonra H yükseklik balona ulaşarak balonu patlatması gerekmektedir. Cansu ilk denemesinde amacına ulaşmadığına göre, amacına ulaşmadığına göre ne olmuştur? Ee, ya balona yeterli bir hızla çarpmamıştır ya da e, gerekli merkezcil kuvvete sahip olmadığı için e, şey ray üzerinde dönememiştir. Dolayısıyla dönemediğine göre bunlara baktığımızda hangilerinin büyük olmasından kaynaklanmış olabilir? E, balonun yerden yüksekliği fazla ise, balonun yerden yüksekliği fazla ise balona yeterli bir hızla ulaşamadığı için balonun yüksekliğinin fazla olması burada etkili olmuştur.
Çembersel rayın yarıçapının yüksek olması yeterli bir e, merkezcil kuvvete sahip olmadığını gösterir. Dolayısıyla yeterli merkezcil kuvvete sahip olmadığı için rayı dönemeden aşağı düşmüş olabilir. Onun için çembersel rayın yarıçapı da olabilir. Arabaya kazandıran ilk hızın büyük olması zaten yeterli bir, istenen bir durumdur. E, hızın büyüklüğünün büyük hızın büyüklüğünün fazla olması istenen bir durum olduğu için e, bunun e, ulaşamaması nedeni değildir. Arabanın kütlesi de e, enerjinin korunumuna göre arabanın kütlesinin fazla olması e, e, etkili ol, etkili bir durum olmadığından dolayı bu da ne yapmayacaktır? Olmayacaktır. Cevabımız Edirne olur. A kitapçığı sekiz, B kitapçığı altıncı soru. Ee, şekildeki sürtünmesiz düzlemde bulunan K doğrultusunda ilerlemekte olan sporcuyu X köpeği altmış Newton'luk kuvvetle çekiyorsa e, Y köpeği kaç Newton'luk kuvvetle çeker? Şimdi burada aradaki açı doksan derece. E, bileşkenin K doğrultusu üzerinde olması gerekiyor. Bileşkenin K doğrultusu üzerinde olması gerekiyor. Bileşke, bileşke, bileşke büyük olan kuvvete daha yakındır. Kuvvete daha yakındır. E, dolayısıyla ilk köpeğindeki büyüklüğün altmış Newton olduğunu, büyük olan kuvvet budur. E, açılara baktığımızda otuz yedi elli üç, o zaman burada üç, dört, beş üçgeni geçerlidir. Geçerli. E, büyük bileşke, bileşke beş. E, büyük olan kuvvet burada altmış olduğuna göre, bileşke büyük olan kuvvet altmış olduğuna göre o zaman Y köpeğinin bulunduğu yerde de dördün on beş katı. O zaman bu da üçün on beş katı olacaktır. Yani buradan kırk beş olmuş olur Y köpeğinin bulunduğu kuvvet. A kitapçı dokuz, B kitapçı on birinci soruya baktığımızda elektriksel potansiyeller arasındaki ilişki soruluyor. Elektriksel potansiyel V eşittir K Q bölü D olarak düşündüğümüzde K noktasının potansiyeli V dersek L noktasının potansiyeli de V olmuş olacaktır. M noktasının potansiyeli ise V bölü iki olur. E, K L arasındaki potansiyel farkı soruyor bize. K L arasındaki potansiyel fark e, K ve L'nin potansiyelleri eşit olduğu için sıfır olacaktır. K ve M arasındaki potansiyel fark e, K ve M arasındaki potansiyel fark V büyüklüğünü sorduğundan dolayı arasındaki büyüklükleri arasındaki ilişki, mutlak değerler arasındaki ilişki dediği için V bölü iki. E, K, L ve M arasındaki potansiyel farka baktığımızda L ve M arasındaki potansiyel fark da V bölü iki olmuş olacaktır. Bu durumda V iki ile V üçün eşit olduğunu, buna V bir demişiz, V iki demişiz, buna V üç demişiz, buraya da V bir demişiz. V birin de onlardan küçük olduğunu görürüz. Cevabımız B şıkkı olur. A kitapçı on, B kitapçı on ikinci soruya baktığımızda sabit derinlikli e, leğende su da, kaynak dalga üretiyor. Sonra V bir, V iki yarıklarından e, geçtikten sonra dalgaların girişim oluşturması lazım. E, eğer dalgalar V bir ve V iki yarıklarından, V bir ve V iki yarıklarından kırınıma uğrarlarsa, kırınıma uğradıktan sonra ancak girişim oluşturabilirler. Demek ki oluşturmadığına göre V bir ve V iki yarıklarında kırınıma uğramamışlardır. Kırınıma uğramamıştır. Kırınıma uğramamıştır. E, kırınıma, kırınıma uğramadığına göre demek ki dalga boyu bölü yarık genişliği birden küçük demektir. Kırınıma uğraması için dalga boyu bölü yarık genişliğinin bire eşit ya da büyük olması gerekiyor. Kırınım gözlenmez, kırınım gözlenir. O zaman e, demek ki yarık genişliği büyük. O zaman yarık genişliğini küçültmemiz ya da dalga boyunu büyütmemiz lazım. Frekansı artırmak dalga boyunu azaltır. Zaten küçük olan dalga boyu daha da küçük olur. Onun için bu olmayacaktır. E, yarık genişliklerini küçültmemiz gerekiyor. Büyük olduğu için zaten kırınım gözlenmemiştir. E, kaynaklar arasındaki uzaklık kırınımı etkilemediğinden dolayı bu da ne yapmayacaktır? Olmayacaktır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. A kitapçı on bir, B kitapçı onuncu soruya baktığımızda transformatör sorusu. E, X bobinden V gerilimi, Y bobinden iki V gerilimi alınıyor. X, e, bu durumda e, demek ki X'in sarım sayısı, X'in sarım sayısı Y'nin sarım sayısının yarısına eşittir. Potansiyeller arasında böyle bir ilişki olduğuna göre, çünkü sarım sayısıyla potansiyel doğru orantılıdır. O zaman X'in yarım sarım sayısı Y'nin yarısına eşit olacaktır. Bu doğru. E, Y'ye V sabit gerilimi uygulandırılırsa X'ten V bölü iki gerilimi alınır. Alternatif akım e, transformatörler transformatörler alternatif akımla çalışmaz. Transformatör alternatif akımla çalışmaz. Akımla çalışmaz. E, dolayısıyla bu yanlış olacaktır. O zaman yanlış diyoruz buna. X Y bobinlerinin kalınlıkları farklı, tellerin kalınlıkları farklıysa dirençleri değiştirir. Potansiyeller sarım sayısıyla orantılı olduğu için bu olabilir de olmayabilir de. Bunun zaten sisteme etkisi yoktur. Kesinlik sorduğundan dolayı cevabımız yalnız bir olacaktır. A kitapçığı on iki, B kitapçığı dokuzuncu soruya baktığımızda E, foton ve elektron saçılma uğruyor. Compton saçılmasında gelen fotonun enerjisi, gelen fotonun enerjisi, frekansı saçılan fotondan büyük olacaktır. E, dalga boyu saçılan fotondan küçük olmuş olacaktır. Saçılan fotondan küçük olur. Hızlar ise hızlar eşit olacaktır. Çünkü her iki foton da foton oldukları için eşit hızlarla yayılırlar. Bu esnek bir çarpışma olduğu için enerji korunacaktır. Dolayısıyla hangileri artar diyor. Enerji korunacağı için fotonların fotonların enerjisi ve momentum doğru orantılıdır. Doğru orantılıdır. Dolayısıyla dalga boyunun arttığını söyledik. Momentumu azalır çünkü enerjisi azalacağından dolayı momentumu azalır. Yayılma hızı ise değişmez. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olur. A kitapçı on üç, B kitapçı on dördüncü soruya baktığımızda enerji seviyeleriyle alakalı bir soru. Ee, uyarılma için gereken enerji, uyarılma için gereken enerji, taban durumunun uyarılması için enerjiye gerek yoktur. Fakat taban durumunun bir enerjisi vardır. Bunun için taban durumunun enerjisi olduğundan dolayı enerji sıfır değildir. Uyarılması için gereken enerji sıfırdır. Uyarılması için gereken enerji sıfır. Yoksa bu e, sıfırdır. Buranın bir enerjisi vardır. Onun için birinci öncülümüz yanlış olacaktır. Hidrojen atomu elektronları on nokta iki elektron var enerji bombardıman edilirse birinci uyarılma seviyesinden uyarılabilir. Birinci uyarılma seviyesine on nokta iki birinci uyarılma enerji seviyesidir burası. Burası ikinci uyarılma enerji seviyesi ama ikinci seviye oldu. Veyahut da burayı da üçüncü seviye deriz. Dolayısıyla bu doğru olmuş olacaktır. Üçüncü uyarılma seviyesine uyarılmış. Üçüncü uyarılma seviyesi, e, üçüncü uyarılması n eşittir dört olmuştur. on iki yetmiş beş ile uyardığından dolayı temel hale dönerken taban enerji durumuyla arasındaki enerji farkını foton olarak yayacaktır. Dolayısıyla üç de burada doğru olur. Cevabımız Edirne olur. A kitapçığı on dört, B kitapçığı onuncu soruya baktığımızda mekanik dalgalar diye ikiye ayrılmış. Mekanik dalgaları hatırlarsak Mekanik dalgalar yay, ses, deprem ve su. Yani yayılması için ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. Sonar ses dalgalarıyla elde edilir. Ses dalgalarıyla çalışır. Ultrason ses dalgalarıyla çalışır. Termal kamera kızılötesi ile çalışır. Dolayısıyla kızılötesi de elektromanyetik dalgadır. Onun için mekanik dalga sınıfına girmez. Cevabımız C şıkkı bir ve üç olacaktır.